İsveç'te polis koruması altında Kur'an-ı Kerim'in yakılmasına tepkiler sürüyor. En ilginç tepki ise İsveç Dışişleri Bakanı Billström'den geldi. İslam düşmanlığından rahatsız olduğunu söyleyen İsveçli bakan eylemleri kınadı.
Kur'an-ı Kerim yakma eylemlerinin odağı haline gelen İsveç'in Dışişleri Bakanı Tobias Billström, Lübnanlı mevkidaşı Abdullah Buhabib'i telefonla aradı. Billström, ülkesinin Kur'an-ı Kerim'e yapılan saygısızlıktan ve İslami inanç ve sembollere yönelik hakaret içerikli eylemlerden üzüntü duyduğunu ve kınadığını söyledi. Lübnan Dışişleri Bakanı Buhabib de İsveç'in artan İslamofobi ve nefret suçlarının engellenmesi için ilave ve pratik adımlar atmasını istedi. İsveç'te yaşayan Irak asıllı Salvan Momika, Kurban Bayramı'nın birinci gününde Stockholm Camii önünde üstelik de polis koruması altında Kur'an-ı Kerim yakmıştı. Momika yirmi Temmuz'da da Irak'ın Stockholm Büyükelçiliği önünde ve yine polis koruması altında Kur'an-ı Kerim'i ve Irak bayrağını ayaklar altına almıştı.